Bu vakfın kurucu onursal başkanı, çünkü ona özel bir alkış lazım. Her zaman yanımızda Sayın Muammer Yüceler bizde. Özellikle başkanım.
PAGEV'in ilk kurulduğu tarihteki rozetini bulduk. Çok enteresan bir yerden bir tane. Bunu başkanımıza tekrar iade etmek istiyoruz bulunduğu yerden. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyoruz.
1955 senesinde işte plastik sanayinin temelini attık.
Her zaman söylediğim gibi <clears throat> bu vakfı daha önce derneğini kurduğumdan, öncülük yaptığımdan daha Türkçeci, tek başına hiçbir şey olmaz. Çok mutluyum. Yani her gün gelişiyor. Bugün başkanımla da hep onları konuşuyorum. Bu gördüklerimiz hep Türkiye'de mi? Yani genellikle öyle ve o kadar güzel çalışıyorlar ki yani bütün gelmiş geçmiş zaten yönetimlere ben her zaman teşekkür ederim ama sağ olsun Eroğlu çok süper, çok kibar. Hey, Allah var ya, hiç tartışılmasız güzel. Bunlar insanları mutlu ediyor. Ne olacak? Biraz önce benim gene sanayi odası arkadaşımla görüşüyordum. Orada konuşma yaptı falan. Yani cemiyet işlerini, bu tür işlerin insana mutluluk veriyor. Yani ne olacak? Tabii para kazanmak güzel şeydir ama sosyal yanı olmayan bir insan bence yarım bir insandır. Onun için her zaman gördüğüm kadarıyla, bakın ben akşam Sürmene'den geldim. Özellikle başkan beni aradı. İlla gel ve bu çalışmalarını artık şey yapılmıyor, kıramıyorsun. Yani o kadar güzel çalışıyorlar, o kadar başarılı çalışıyorlar. Güzel çalışırsın, başarılı olmazsın ama çok başarılı. Teşekkür ediyorum. Ve meslektaşlarım, hepinizi en derin saygıyla selamlıyor, hoş geldin diyorum.
İyi bir arkadaş, iyi bir komşu, iyi bir akraba ve Müslüman mümin bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Eder misiniz? Eder misiniz? Ederiz. Ahirete taalluk eden haklarınızı Allah rızası için helal ediniz. Süper.
Tabii çok üzgünüz. Muammer Yüceler, Sayın Muammer Yüceler çok özel bir insandı. Özellikle bizim sektörümüz için özel bir insandı. Çünkü sektörü temsil eden vakfın, PAGEV'in kurucusuydu, kurucu başkanıydı. Kendisi sosyal yönü çok kuvvetli bir insan. İnsanları bir arada tutmanın, bir araya getirmenin, getirme sanatını icra eden bir insandı. Kaybıyla büyük bir üzüntü duyuyoruz kaybından dolayı. Fakat sektör adına yaptıkları, geçmiş yaşadığı dönem boyunca, hayat boyunca sektör adına yaptıkları hep arkada bıraktığı güzel şeyler bize kılavuzluk edecek. Vakfımız ve onun kurucusu olduğu vakıf sektör adına çalışmaya devam edecek. Dolayısıyla onun adını da bir yönüyle bu şekilde yaşatmış olacağız. Çok üzgünüz, sektör adına büyük bir kayıp. Bu vesileyle Sayın Muammer Yüceler'in sevgili ailesine, yakın ailesi dışında geniş ailesi, sektörümüze başsağlığı diliyorum. Bizim için önemli bir kayıptı. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Sektör adına herkesin başı sağ olsun.
Tabii büyük bir abimizi kaybettik. Biz 1972 yılında ben kendisini tanımıştım. Bizim o zaman ben İmbat Makina'dayken o bizim müşterimizdi. O vesileyle birlikte çok uzun yıllar çalışma fırsatı bulmuştuk. O bizim bir duayenimiz, bir abimiz. Yani Allah gani gani rahmet eylesin diyorum. Plastik camiasının da başı sağ olsun diyorum.
Muammer Yüceler Bey çok Güzel bir insandı. Güzel bir sanayiciydi. Bütün Türk sanayinde özellikle kendi sektörüne katkı yapma konusunda ömrünü adamış bir insandı. Kurulmasına vesile olduğu ve destek verdiği, içinde çalışma yaptığı birçok önemli STK vardı, başta PAGEV olmak üzere. Türk plastik sektörünün daha iyi bir noktaya gelmesi için birçok okulların açılmasını, orada yeni yeni gençlerin yetişmesini ve bu konuda Türkiye'deki bu sanayi dalının çok daha ileri bir noktaya gelmesine ömrünü adamış bir insandı. Hep pozitif yaklaşımını gördük. Bu ülkeye hep katkı yapmaya çalışan yaklaşımını gördük. Allah yaptıklarını karşısına çıkarttık. Biz cami olarak kendisinden hep istifade ettik. Bizim büyüğümüzdü, abimizdi. Hep bizi doğru ve güzel işlere doğru yönlendirdi. İnşallah Rabbim rahmetiyle muamele eder. Güzel yüce cennetini nasip eder. Kendisine, ailesine, tüm camiye başsağlığı dileklerimi iletiyorum.
Öncelikle hem Türkiye sanayisinin hem plastik endüstrisinin hepimizin başı sağ olsun. Bugün Trabzon Sürmene'den İstanbul'a başlayan yolculuğun, plastik sanayisi yolculuğunun en temel taşlarından bir tanesini kaybettik. Hem sanayide hem de sivil toplumda çok önemli bir isim. Hem PAGDER'in hem PAGEV'in kurulmasına, kurucu başkanlığına vesile olmuş bir isim. Çok değerli bir ismi kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Dediğim gibi bu sektörün, özellikle plastik sektörünün el preslerinden enjeksiyon makinelerine kadar gelen yolculuğunda çok önemli bir mihenk taşıydı kendisi. Ben tabii son yıllarına yetişebildim. O tanışma şerefine o vesileyle sahip oldum ama ismini çokça hem mutfak eşyaları sektöründe, plastik mutfak eşyaları sektöründe hem de plastik sanayisinde çokça duyduğum bir isimdi. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Hem yakınlarına, başta yakınlarına, hem sektörümüze hem de Türkiye sanayisine tekrar başı sağ olsun diyorum.
Muammer Yüceler biliyorsunuz sektörün bir lideri demeyeceğim sadece, çünkü sadece lider demek yetersiz kalır. Biliyorsunuz ki Muammer abiyle biz uzun yıllar bir aradaydık. PAGEV'in kuruluşunda birlikteydik. Kurucu olarak hep birlikteydik. Ama tabii o PAGEV'in kuruculuğunda önderlik yapan bir isimdi. Bizlerle birlikte hareket etti ama sektörü bir defa onun çok önemli bir özelliği vardı. Gerçekten bunu herkes görüyor ve biliyordu. Sektörü bir araya toplama noktasında müthiş bir çekim gücü vardı Muammer Yüceler'in. O dönemlerde ta onun öncesinden, zaten PAGEV'in kuruluşunun öncesinden sizler de çok iyi bilirsiniz ki O zamanlar Umum Plastik Sanayicileri Derneği olarak yıllardan beri sektörün zaten ilk STK'sıydı Umum Plastik Sanayicileri Derneği ve uzun yıllar ben de yönetiminde yer almıştım. Orada ilk sektörü toplayıcı özellik o dönemlerdeydi. 50'li yıllarda başladı. Bugün yarım asırı geçmiş olan bir STK'dan bahsediyoruz. Bizim için bütün STK'lar zaten çok kıymetli. Onların hepsinde gerçek anlamda, yani laf olsun değil, gerçek anlamda onursal başkanı hepimizin, Plasfed dahil olmak üzere, Plastik Sanayicileri Federasyonu dahil olmak üzere, PAGEV'i dahil olmak üzere, Plastik Sanayi Araştırma Geliştirme Vakfı dahil olmak üzere, PAGDER'i dahil olmak üzere ve bugünkü bütün önemli STK'larımız dahil olmak üzere bunların hepsinde Muammer Yüceler'in aslında bir izi var. Her şeyden önce fikriyatının takibi var. Onun için minnettarız. Bu defa sektörün temsilcileri olarak minnettarız. Sektöre verdiği emekler için çok minnettarız. Allah rahmet eylesin. Allah sektörümüzün başı sağ olsun diyeyim öncelikle. Bu arada tabii bütün aileye de, aslında bütün aile derken sadece ben Yüceler ailesini söylemem eksik kalır aslında. Çünkü aile dediğimiz zaman gerçek anlamda işte gördüğünüz buradaki kalabalık ve sektörün tamamı onun ailesiydi. Bütün ailemizin başı sağ olsun.
Evet, Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir sektör çalışandı. Sektör için çok büyük faydalar olmuştur. Rahmet diliyoruz. Geride kalanlara da Allah sabır versin. Ama sektörümüzün büyük bir kaybıdır. Çok büyük anılar var. Çünkü bilhassa bu PAGEV'in kuruluşundan sonra çok sıkıntılar çekildi. PAGEV'in ayakta tutulması için. O dönemlerde gerçekten bunalım içerisindeydi başkan. Ben her ne kadar yönetimde olmasam da dışarıdan olaylara vakıftım ve kendisine bir teklifte bulundum. Bu PAGEV'in gelirlerinin artırılması için dedim ki bu fuar işlerini, plastik fuar işlerini biz yapalım. Fakat bir türlü karar alamadılar yönetimde. En sonunda ben dedim ki siz yapmazsanız ben yapacağım. Ondan sonra dedi ki sen yap dedi ama bizden de para istemedi. Yaptık. Onu PAGEV'e mal ettik. Allah'a çok şükür. Ve o fuarın içerisinden ambalaj da çıktı, plastikçiler de çıktı. Ayrı ayrı iki sektör şu anda dünyanın önde gelen iki fuarını Türkiye'ye kazandırmış oldu.
Kendisini sosyal işlere adamıştı, vakıflara adamıştı.
Tabii ki yani onun vakıf haricinde kendi vakıfı da vardı. Hemşehri Vakfı, Sürmene Vakfı'nda başkanlığı yapıyordu. Orada da yoğun çalışmaları vardı. Gerçi ben oranın üyesi değildim ama dışarıdan takip ediyordum. Orada büyük başarılar elde etmiştir.
Muammer amcamız, abimiz, büyüğümüz. Ben çocukluğumdan beri kendisini tanırım. Devamlı STK'ların içinde yer almış. Kurulmalarında öncülük yapmış. O PAGEV'den önce PAGDER'in şu andaki ismini kurucusu, sonra PAGEV'i kurdu. Sürmene Yardımlaşma Vakfı'nın kurucusu. Hep insanlara, çevresine ve topluma hizmet etmeye çalışan bir insandı. Sağ olsun Allah da ona güzel bir ömür verdi. 97 yaşında kucağına aldı. Rabbim inşallah cennetine koyar. Ama gerçekten bizim plastik sektörüne ve topluma çok faydası olmuş olan bir insandı. Yani mekanı cennet olsun. Üzüntümüz büyük ama herkes geldiği yere, hepimiz geldiği yere gideceğiz. İnşallah herkese de hayırlı uzun ömürler diliyorum. Güzel günlerle görüşelim. İnşallah bütün insanlarımız en azından onun bir tırnağı kadar topluma faydası olsa bu toplum çok kalkınır, çok ileri gider. Kendisinden Allah razı olsun. Haklarımız ne kadar varsa hepsini helal ediyoruz. İnşallah o da çok hakkı var üzerimizde. Benim de gerçekten üstümde onun çok büyük hakkı var. Benim yetişmemde, piyasayı öğrenmemde, STK'ları öğrenmemde çok büyük faydası var. O da inşallah bana hakkını helal eder. Mekanı cennet olsun inşallah.
Türk plastik endüstrisinin temellerini atan bir büyüğümüzü kaybettik. Temellerini atan diyorum, kendisini tanıdığımda daha PAGEV yoktu ortada. Plastik Sanayicileri Derneği vardı. Plastik Sanayicileri Derneği'nin başkanlığını yaptı. Sonra bir vakıf kuralım dedi. Eğitim kurumları oluşturalım. Bu vakıfla ilerletelim sektörümüzü. Böylelikle insanlığa hizmetimiz artsın. Sektöre nitelikli eleman yetiştirelim dedi. Ve PAGEV'in kuruluşunu bu konuda çok büyük bir uzman olan Avukat Suat Ballar'ın hazırladığı bir tüzükle yaptı. Biliyorsunuz mahkemeden geçti, onaylandı. Ben de ilk yönetim kurulunda görev yapma şerefine nail oldum. Daha sonra, ertesi yıl daha sonra dediğim, bir de kooperatif kuralım arkadaşlar dedi. O kooperatifi de kurdurdu. Bizleri daima bir araya getirdi. Sektörün ileri gitmesi için okul yapımına öncü oldu. Şu anda PAGEV'in ismini taşıyan Gebze'de ve Halkalı'daki okulların temelinde, harcında onun fikri ve maddi destekleri olmuştur. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun, hepimizde hakkı var. Bizim ona hakkımız varsa helal olsun. Daima gülerdi, gülen yüzlüydü, sosyaldi. Bu nedenle belki sanayicilikte çok ileri gidemedi. Gidebileceği çok güzel yerler varken o sosyal çevrede vakıfçı olmayı, dernekçi olmayı, sivil toplum önderi olmayı tercih etti. Bize de önderlik etti. Mekanı cennet olsun.
Muammer abimiz 1960'lardan itibaren plastik sektörünün daha Türkiye'ye yeni yeni geldiği zamanlarda bu çok güzel bir şeyle, girişimle plastik sektörünün en azından bir araya gelmesi ve gelişmesi için gerçekten çok öncü olarak bu işi plastik sektörüne girmiş oldu. Dolayısıyla şimdi Petkim'in de bundan sonra devreye girmesi 1970'lere gelir. 70'lerden sonra da plastik sektörünün Türkiye'de öncelikle mutfak eşyalarında, daha sonra elektrik malzemelerinde, inşaatta vesaire yaparken sektör yavaş yavaş gelişiyor, plastik gelişiyor, sektör de buna ayak uydurmak suretiyle o da gelişiyor. Zor bir dönemden geçirmemize rağmen ama önderlik yapıp da bunları sivil toplum kuruluşların bir araya gelerek bunları güzel bir şekilde organize etmek pek herkesin harcı değildir. O zaman bu sosyal olarak bu arkadaşımız, abimiz bu işe el attı. Dolayısıyla sektör olarak bugüne kadar geldiğimizin başından itibaren bu arada PAGEV kuruldu, dernek, plastik dernekleri kuruldu. Ondan sonra şu anda geldiğimiz noktada kooperatifler kuruldu derken bunu her zaman, her zaman bizlerle beraber yan yana, ben de çok uzun zaman PAGEV'de yönetim kurulunda oldum. Beraber istişare yaptık, beraber toplantılar yaptık. Gelişmeyi sağlayacak olan birçok yerlerde birlikte olduk. Bugün plastik sektörünün buraya gelmesinde bizim Muammer abimizin çok büyük yeri vardır. Allah gani gani rahmet eylesin. Kalanlarına Allah sabırlar versin.
1989 yılında biz Ataköy'de burada düz ayak bir ev tutarak bu işe başladık. Burada arkadaşlarımı da görüyorum, hep yaşlanmışız herhalde. 36 yıldır bu sektöre yardımcı oluyoruz, yardım etmeye çalışıyoruz. Ve bugün PAGEV çok iyi bir duruma geldi. Umarım ki bizden sonraki nesil de bunu daha ileriye taşısın. Onun için bu arkadaşlarıma bakıyorum, 36 sene evvelki duruma. O günkü durumda tuttuğumuz zaman sekreter falan olmasın, fazla masraf gitmesin diye kendi sekreterlerimizi getirip toplantılara servis yapıyorduk. O güne bakıyorum, bir de bugüne bakıyorum. Çok şükürler olsun. 2 tane okulumuz var. İşte mükemmeliyet merkezimiz açılıyor. Arkadaşlar, çalışanlara bakıyorum. PAGEV'i alıp bayrağını ileri giden arkadaşlara bakıyorum. Umarım bundan sonraki arkadaşlarımız da hep alsın, ileriye doğru gitsin. Buna hep duacıyız ve dua etmeye çalışıyorum. Muammer Bey, ben 1967 senesinde Efes'e fırça sanayi kurduğum zaman, Endüstri Fırça Sanayi, Muammer Bey ticaret odasındaydı. Bizler de ticaret odasına kaydettiler o zamanlar. O zamanlarda belli bütün Trabzon sürmeyenler de bu enjeksiyondur, plastiktir vesairedir. Onun sayesinde başlamıştır. Bizim PAGEV kurulurken de onun büyük emekleri var.
Allah kendisine rahmet etsin, cenneti mekan olsun ona. Bu arkadaşlarımız bizim kendine bir şey almadı. Hep bize bıraktı. Bizler de torunlarımıza bırakmaya çalışıyoruz. Onun için hayat geldi gidiyor. Keşke böyle Muammer Yüceler gibi birkaç Muammer Yüceler olsaydı sektör daha iyi bir duruma gelirdi.
Allah rahmet eylesin. Çok iyi insandı. Sektörün çok iyi insanıydı. Son zamanına kadar başından geçen her şeyi bize anlattı. Halen çok sağlıklı da bir ömür geçirdi. Bu sektöre çok büyük hizmetleri dokundu. Dolayısıyla bize de çok yol gösterici oldu. Allah rahmet eylesin.
Muammer Bey bizim sektörümüze de Türk cemiyet hayatına da çok önemli katkılar sunmuş olan bir değerli şahsiyetti. Açıkçası kaybından dolayı son derece üzgünüz. Yalnız mutluluk verici tarafı hayatına çok önemli eserler bırakarak hayatını verimli yaşamış, dolu dolu yaşamış bir kişi. Bu anlamda onun adına da kendi adımıza da bizim sektörümüzün mensubu olmasından dolayı son derece büyük memnuniyet duyuyoruz. Kıymetli bir insandı. Bizim sektör sivil toplum kuruluşlarını birleştirme anlamında da attığı çok önemli adımlar olmuştu. Her organizasyonumuza vakit ayırır gelir, kıymet katardı yaptığı paylaşımlarla. Onunla birlikteyken tarihimizi hatırlamak, eskileri yad etmek, anıları tazelemek anlamında da çok kıymetli zamanlar geçirdiğimiz olmuştu. Kıymetli insandı. Yakınlarına başsağlığı diliyorum, sektöre başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Kendi işinden önce sivil toplumları düşünen çok önemli bir iş insanıydı. Türkiye'nin en iyi sivil toplum örgütçülerinden bir tanesiydi bana göre. Sivil toplum kuruluşları adına çok şeyler yaptı. Dolayısıyla Allah gani gani rahmet eylesin. Bir kere her şeyden önce sektörün kurucularından ve abilerindendi. Dolayısıyla çok üzgünüz. Umarım yattığı yerde bu yapmış olduğu iyiliklerin karşılığını da görür. Allah rahmet eylesin diyoruz. Sektör için büyük bir kayıp.
Vallahi çok takipçi bir adamdı. Yani benim sürem biraz az da onunla beraber ama çok takip eden, bu konuları babamla beraber de çok çalıştılar. Şimdi biz tabii o kadar detayları bilmiyoruz ama hani PAGEV'de çok büyük çalışmalar oldu. Gerçekten çok önemli işler yaptı. Allah rahmet eylesin.
Beni dinlediğiniz için hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun, var olun, sağ olun. Sağ olun.